Selam dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Ben Ali. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün e, Cinlerin Çırağı Mahzen adlı kitabın devamını okuyacağım. İlk videomda ilk dört bölümünü okumuştum. Bu videomda son dört bölümünü okuyacağım. Toplam sekiz bölümden oluşuyordu zaten. iki bölümde bitirecektik kitabı. İlk videoyu izlemediyseniz onu izledikten sonra bu videoyu izlemenizi tercih ederim. Çünkü e, o ilk videoda e, ilk başta anlatılıyor ve bu son baş, sonunu anlatıyor. O yüzden e, ilk videoyu izleyin. Yoksa hiçbir şey anlamazsınız. Aynı filmin ortasından başlamak gibi olur. Hiçbir şey anlamazsınız. Bu kadar. Ee, okumamı istediğiniz kitaplar varsa yorumda belirtin. Onları okuyacağım. Bana da hem de yardımcı olmuş olursunuz. Fazla e, okuyacağım kitaplar yok. Yani bilmiyorum sizin ne tür kitaplar sevdiğinizi. O yüzden e, yorumda belirtin lütfen hangi kitaplar okumamı istediğinizi. Bu kadar. İsterseniz fazla hiç uzatmayalım. Direkt okumaya geçelim. Bölüm beşte kaldık. Geçen bölüm dördü okumuştuk. Bölüm beşe geçecektik ama geçmedik. Dedik ki iki videoda bitirelim. O yüzden bölüm beşte başlıyoruz. Hem de o videoyu izlemediyseniz açıklama kısmında bırakacağım. Onu izledikten sonra izleyebilirsiniz. Bunu daha güzel olur. Yani daha iyi anlarsınız. Bu kadar. Hiç uzatmayayım isterseniz direkt okumaya geçelim. Bölüm beş. Aradan tam üç ay geçti. İbrahim'in öldüğü günden sonra kendimi çok kötü hissetmeye başladım. İşimi bıraktım. Dışarı hiç çıkmadım. Evde konuşmaz oldum. Bu dur- durgunluğumdan oldukça rahatsız olan ve korkan annem komşuların, komşularına akıl danışmış. Komşuları, komşuları da buna cin musallat oldu, buna kurşun döktürelim, hocaya götürün diye saçma sapan akıl vermişler. Yine günlerden bir gün odamda sessiz sessiz oturup halının desenlerini göze gezdirirken içeriye yaşlı teyzeler girdi. Beni kaldırıp salona çağırdılar. Ortaya oturup kafamın üzerine çarşaf gerdiler. Diğer bir kadın ise elinden tencere ve kepçe ile bir şeyler dökmeye başladı. Ne olduğunu anla, anlam veremezsem de kurşun döküldüğünü düşündüm. Kadınlar kendi aralarında bu oğlana cin musallat olmuş, hemen hocayı çağıralım diye fısıldamaya başladılar. Konuştukları şeylere çok kafaya takmıyordum. İşlemler bitti ve bir yudum su içirip odama gönderdiler. Yatağın üzerine kendimi atıp uzandım. Tam uykuya dalmıştım ki iki tane sakallı tak kedi hoca yanıma geldi. Kadınlar bütün vücudumu siyah bir çarşafla, çarşafla kapattılar. Ellerimi, ayaklarımı, kollarımı sert bir halatla bağladılar. Ne olduğunu anlamasam da içimden çok büyük bir korku oluşmuştu. Ne yaptıklarını bilmiyordum.
Çarşafın gö- gözeneklerinden sızan ışıklar çevremi görmeme yetmiyordu. Hocalar kadınları dışarı çıkardı. Ayakta duran hocaya yaklaştı. Beş dakika hiç duymadığım duaları okuduktan sonra beni dövmeye başladı. Çık içinden pis kafir çık. Bu bedeni terk et gibi şeyler söylüyordu. Bir yandan elindeki ip gibi bir şeyle yüzümü ve karnımı vuruyordu. Yüzüme ve karnıma vuruyordu. Canım hiç bu kadar yanmamıştı. Acıdan odanın içine çığlıklar atıyordum. Yaklaşık on beş dakika dayak yedikten sonra bayılmıştım. Uyanıp gözlerimi açtığımda annem başucumda elimi tutmuş bana bakarak gizli gizli ağlıyordu. Sanırım evdeki herkes gitmişti. Annem bana yaklaşıp iyi olacaksın evladım, düzeleceksin dedi ve bana bir yemek kaşığı bahara, baharatlardan oluşan ekşimsi ve pis kokulu bir şey yedirdi. Bunun sağlıklı olduğunu ve hocanın benim için özel olarak hazırladığını söyledi. Aslında bakılırsa o garip baharatlı şeyi yedikten bir saat sonra kendimi iyi hissetmeye başladım. Hatta dışarı çık- çıkıp bakkaldan bir paket sigara aldım ve akşama kadar sokakta dolaştım. Hava karardıktan sonra eve geldim. Yemek yedikten sonra annem şu baharatlı ilaçtan bir kaşık daha verdi. Sofradan kalkıp bir güzel duş aldıktan sonra güzel bir uyku çekmek için yatağıma uzandım ve uykuya daldım. Uykuya daldıktan yaklaşık iki üç saat sonra cama sanki birisi taş attı. Panikle uyanıp hemen cama doğru yöneldim. Perdeyi kenara çekip camı açtım. Kafamı dışarı çıkardığımda kimseyi göremedim. Camı kapatıp ve bir dal sigara yakıp balkona çıktım. Ben gördüklerim karşısında donup kaldım. İbrahim'in ölüm, ölümünden önce ablamın gece buluştuğu insanlar yine aynı yerde hareketsiz şekilde bizim eve doğru bakıyordu. Biraz bekledikten sonra evin kapısının açıldığını ve ablamın o insanlara doğru yürüdüğünü gördüm. Yine sokağa çıkıp peşinden gide gidecekken ablamın hemen arkasından İbrahim'in gittiğini gördüm. Resmen dona kalmıştım. İbrahim dört ay önce ölmüştü. Gözleri ve organları yerinden çıkarılmış, hatta bazı uzuvları yerinden sökülmüştü. Başka, başkasının olma ihtimali karşı, karşı gözlerimi kısıp dikkatli bir şekilde bakmaya başladım. Gördüğüm kişi İbrahim'di. Hemen montumu ve ayakkabımı giyip gittikleri yöne doğru koşmaya başladım. Bölüm altıya geçtik. Ablamı ve İbrahim'i gördüğüm yere geldiğimde etrafta kimseyi bulamadım. Durmaksızın tüm gücümle koşarak eski ilkokulun bulunduğu yere geldim. Okulun çevresinde ne, ne bir kimse ne de bir ses vardı. O an kendimi çok savunmasız hissettim. Bir anlık sinirle tüm sınıflara koşa koşa kontrol etmeye başladım. Tahta gıcırtısı, yıkılmış duvarlardan ve pencerelerden sızan ay ışığı, duvarlarına yazılmış yazılar. Bunları gören bir insanın korkmaması imkansız. Her iki tek başınasın, başınıza, başınıza kasabanın dışında baktım, tüm sınıflar bomboş çıkıyordu.
Ki en son sınıf, yani İbrahim'in öldüğü sınıfa geldiğimde farklı bir şeyler vardı. Öncelikle duvarda yazan o aptal yazı silinmiş, yerine Arapça da Farsça kırmızı renkte bir şeyler yazılmış. İnternetten falan birkaç kez denk geldiğimde pentagram işaretleri de vardı. O an içimde korku yüzünden telaşla geri dönüp kaçmaya çalıştım. Ama öyle bir şey oldu ki bir anda gözlerim karardı ve resmen kendimden geçerek bayıldım. Gözlerimi açtığımda ilk yaptığım şey etrafıma bakmak oldu. Bulunduğum yer benim odamdı. Yataktaydım ve annemle ablam yanımdaydı. Annem başımı okşayarak tamam oğlum sakin ol, kabus gördün sadece dedi. Şaşkınlıktan ne diyeceğimi şaşırdım. Her şey sanki çok gerçekti. Ablam ve İbrahim sınıflarının içinde koşmam, nefes nefese kalmam, her şey gerçekti sanki. Ablamla göz göze geldik. Gözleri simsiyahtı, resmen köpeklerin gözleri gibiydi. Korku, sinir, öfke hepsi bir anda patladı ve bir anda ablamın boynunu iki elimle yapıştırdım. Yapıştım, pardon. Onu öldürmek istiyordum. Ablam çığlıklar atıp ağlıyor, annem ise korku ve dehşet içinde bizi ayırmaya için uğraşıyordu. Ablam da tekrar ikinci defa göz göze geldiğimde gözleri aslında kapkara değil, eskisi gibi normal olduğunu fark ettim ve ellerimi direkt boğazından çektim. Ablam öksürüp sağa sola çar çarparak odamdan çıktı. Annem bana kızdı ve sakinleşmem için yine o baharatlı ekşi ilaçtan verdi. İlacı kullanmak beni çok rahatlatıyordu. Yaklaşık bir saat sonra kendime geldim ve tekrar yatağıma uzanıp bir güzel uykuya daldım. Bazı şeyleri artık kafamda toparlamam gerekiyordu. Ablam ve İbrahim'i görmem rüya, rüya mıydı, gerçek miydi? Ablamın bunca zaman içine kapanıklığı ve hiçbir gün bile okula gitmeyişi normal miydi? Peki babam ablama hiç konuşmamış mıydı? Ablam da hiç konuşmamış, konuşmamıştı. Acaba ablam bir başkasının çocuğu muydu? Kafamda aptalca sorular birikmişti ve bir türlü içimden çıkamıyordum. Tam bunları çözmek için arkadaşım İbrahim bana yardım edecekken acımasızca öldürüldüğünü gördüm. Her şey çok garipti. Bölüm yediye geçtik. Haberiniz olsun arkadaşlar. Son bölüm kaldı. Bu bölümden sonra bir bölüm kaldı. O kadar ve bitiyor bu video. Günler geç, geçtikçe kafamda saçma sapan sorular çoğalıyor. Uykuya daldıktan bir iki saat sonra korkunç kabuslar görmeye başlıyordum. Evde boş boş yatarak geçirdiğim her gün çürüdüğüm ve yok olduğumu hissediyordum. Dışarı çıkıp dolanmak ve insanların içine karışmak, işi, işine, içine karışmak istedim. He, yanlış yazmış. O yüzden yanlış okudum. Pardon. Herkesten özür dilerim. İnsanın içine karışmak, içine karışmak istedim.
Lan ben buradaki şeyi anlamadım. Ve insanların içine karışmak istim. İçine karışmak istiyorum demek istemiş sanırım, bilmiyorum. İstedim demek istemiş belki. İstedim. Üzerimi giyinip kendime dışarı attım. Kasabada dolanırken kahve kahvehanede İbrahim'in babasını gördüm. Adama başsağlığı dileyememiştim. Uğrayıp bir başsağlığı dileyim dedim. Kahveye girip herkese selam verdim. İbrahim babasının yanına gidip elimi, el, elimi uzatıp ve Yakup abicim başını sağ olsun, sana başsağlığı dileyemedim dedim. İbrahim, İbrahim'in babası Yakup abi ise şaşkın bir bakışla ne diyorsun evladım sen, İbrahim yaşıyor, sen başkasıyla karıştırdın herhalde dedi. Bir an duraksadım. Abicim ne diyorsun sen, okulda İbrahim ölü bulundu ya dört ay önce dedim. İbrahim abi insanların yanında daha fazla durmaktan sıkılmış olacak ki kolumdan tutup beni dükkana götürdü. Evladım bak İbrahim burada, sen ne dediğin farkında mısın, arkadaşın yaşıyor dedi. İbrahim beni görüp elimi sıkıp tokalaştı. Kardeşim beni hoş geldin, cenaze gün, günümde beri görüşemiyoruz dedi. Şaşk ana, cenaze günümden beri görüşemiyoruz dedi. Şaşkınlıktan dilim tutuldu, konuşamıyordum. Ağlayıp titreyerek yerlere yattım. Kendi kendime kafayı yediğimi düşünmeye başlamıştım. İbrahim ölmüştü ama babası kolumdan tutup beni dükkana getirip İbrahim'le konuşturdu. İbrahim dalga geçer gibi cenaze gününden beri görüşemiyoruz dedi. Resmen kafayı yemiştim. Gözyaşlarım için, içinde yine bayılıp derin bir uykuya daldım. Yaklaşık yarım saat kadar baygın kalmıştım. Uyandığımda İbrahimlerin dükkanında bir sandalyedeydim. İbrahim'in ayıldığını görünce hemen yanıma koştu ve kardeşim iyi misin, konuşmak ister misin dedi. İbrahim'e soluk ve baygın bir ses tonuyla sen dört ay önce ölmedin mi dedim. İbrahim başını iki yana sallayıp bana acımış bir tavırla bak kardeşim zor günler geçiriyorsun. Annemi baban, anneni ve babanı kaybedeli dört ay oldu. Daha acın çok taze ve dayanam, dayanmalısın dedi. Duyduklarımdan sonra çok şaşırmıştım. Öylesine soğukkanlı hale gelmiştim ki annemin ve babamın öldüğünü duyunca bir tane gözyaşım kalmadı. Yaşım akmadı. Pardon. İbrahim daha dün gece annem ve bab- ab- ablam yanımdaydı. Seni de dört ay önce defnettik. Sen ne dediğinin farkında mısın dedim. İbrahim beni alıp araca bindirdi ve kasabamızın mezarına götürdü. Araçtan indik ve anlamsızca İbrahim'i takip etmeye başladım. İki tane yan yana mezarı duruyordu. Bak işte oku şu mezarın taşın, taşlarında yazan isimleri ve tarihleri dedi. Mezar taşlarında ailemin, annem babamın adı soyadı yazıyordu. Ve tarih olarak İbrahim'in öldürdüğü, öldürüldüğü günün tarihi yazıyordu.
Gözyaşlarıma boğulup mezarın başına bir saat boyunca ağladım. İbrahim sürekli konuşarak beni teselli etti. Beraber mezarların başında dua oku- okuduk ve tekrar kasabaya döndük. Merak ettiğim şey ise ablama ne olduğuydu. Araçtan inmeden İbrahim'e dönüp anlat bakalım, ben hatırlamıyorum bu olanları. Annem ve babam nasıl öldü? Ablam, ablama ne oldu? Her şeyi anlat İbrahim dedim. İbrahim derin bir nefes çekerek bak dostum, dört ay önce sen benim sen beni evinize davet etmiştin. O gün işlerim yüzünden size gelemedim. Annem ve baban da iş, işte o gece bizim kasabanın dışında terk edilmiş eski okula ölü bulundular. Duvarlara yazılar yazmışlar. Yerlere garip semboller falan çizmişler. Ölenler arasında sadece annen ve baban yoktu. Babanın meslektaşları olan diğer büyücü hocalar, hocalar da ölü bulundu. Ablana gelecek olursak senin hiç ablan olmadı. Bu zamana kadar hep tek başına büyüdün dedi. Bu anlatılanları sorgulayamadım. İbrahim ne dediyse inandım. İbrahim'e yorgun bir şekilde benim babam beraber berberdi, hatırlamıyor musun? Bu kasabanın iki tane berberi var. Bir de babam. İbrahim sorulan yorulmuştu. Yorulmuş olacak ki bak kardeşim. Anlaşılan o ki sen hafızanı falan kaybetmişsin. Babam beraber değil, muskacıydı. Baban berber değil, muskacıydı. Bu yaptırmak isteyenler büyü yapardı. Kullandığı yerde o eski okul, okulmuş. Biz de bunları sonradan öğrendik. Kullandığı yer, pardon, pardon. Kullandığı yerde o eski okulmuş. Biz de bunları sonradan öğrendik. Ama senin baban berber falan değildi ve ablan da yoktu dedi. İbrahim'in söyledikleri doğruysa o okula tekrar gitmem ve her yeri tek tek aramam gerekiyordu. İbrahim'e teşekkür edip kasabanın dışındaki o eski okula doğru koşmaya başladım. Bölüm sekiz ve final. Bu son bölüm. Ben de çok heyecanlandım ya. Ben bunu normalde okumamıştım cidden. Bakalım. <laughs> Az bir şey okumuştum başını falan ama buralarını tam okuyamamıştım. Neyse devam edelim. Okulun otlarla kaplı bahçesine girdim. Havaya yavaş yavaş kararmaya başladı. Yavaş adımlarla önce bu harabe yerinin merdivenlerinden yukarı çıktım. Besmele çektim ve kendimi içeriye attım. Hiçbir yere bakmadan direkt İbrahim'in cesedini gördüğüm, gördüğüm sınıfa girdim. Gördüğüm sınıfa girdim. Etraftaki her şeyi incelemeye başladım. Yerlerde ve duvarlarda kurumuş kan lekeleri vardı. Duvarlardaki yazıları tek tek okumaya başladım. Bulabileceğim pek bir kanıt gözükmüyordu. Pek bir kanıt gözükmüyordu derken gözüm birden o gece gördüğüm karanlık ruhu o besler yazısının yazılı olduğu duvara takıldı. Duvarlarda hiçbir şey yazı yoktu. Aksine duvar bembeyazdı. Yaklaşıp duvarı çok yakından incelemeye karar verdim.
Duvarın dibine geldiğimde ayağım, ayağım, ayağım altındaki tahta parçası yay gibi sallanmaya başladı. Ayağımın altındaki tay, tahtaya bakıp in, incel, incelediğimde aslında buranın bir kapak olduğunu fark ettim. Birazcık geriye çekilip kapağı havaya kaldırdım. Gördüğüm şey oldukça garipti. Sınıfın altında inen bir merdiven vardı. Hiç vakit kaybetmeden kapağı kapatıp dükkana koştum. Bana hemen bir el feneri vermesini istedim. Tedirgin bir şekilde feneri bana uzattığı anda feneri kapıp ma- mahzene doğru koşmaya başladım. Sınıfı hemen girip kapağı kaldırdım. Sınıfa hemen girip kapağı kaldırdım. Merdivenlerden aşağı yavaş yavaş adımlarla indiğim koca bir salon karşıma çıktı. Kenarda duran masanın üzerinde çakmağı alıp duvarlarda asılı olan mumların birkaçını yap birkaçını yakıp yazmak istemiş sanırım. Yapıp demiş. Etrafı aydınlattım. Yerde kocaman bir pentagram işareti ortasında o gece rüyamda gördüğüm duvardaki Arapça yazı. Arkadaşlar bu pentagram ne ya? Ben bilmiyorum şu an, cidden bir araştıracağım bu videodan sonra. Pentagram, pent pentagram pardon. Allah Allah. İşareti ortasında o gece rüyamda gördüğüm duvardaki Arapça yazı ve pentagramın, pentagramın ve her ucunda garip Farsça harfler vardı. İleriye baktığımda duvarın kenarında yerlere koyulmuş taslar ve içerisinde kan bulanmış garip bir şeyler vardı. Salonumda duran masanın üzerine bıçak, kanca, bıçak, kanca ve zincir dışında başka hiçbir şey yoktu. Duvara yaslanmış vaziyetteki masanın çekmecelerini kurcalarken garip bir şey fark ettim. Masanın yaslı olduğu duvarda bir delik vardı ve duvarın öbür tarafına geçebilmek için masanın altındakini altından eğilip geçmem gerekiyordu. Başımı eğdim ve emekleyerek duvarın arka tarafına geçtim. Işığı etrafa tuttuğumda resmen şok geçirdim. İçeriden, içeride tavanda aşağı zincirler sarkıtılmış insan kafaları, kolları, vücutları, kedi ölüleri vesaire doluydu. Yerler çürümüş, etlerden düşen kurtlarla doluydu ve aşırı derecede leş kokuyordu. Daha fazla dayanamayıp yere kustum. Midem bu kokuyu ve görüntüyü kaldıramadı. İçeri doğru zar zor ilerlemeye devam ettim. Köşede ağzı kapalı bir kutu buldum. Hemen kutuyu alıp bir önceki odaya kaçtım. Kutuyu masanın üzerine koyup içinde ne olduğuna bakmak için kapağını kaldırdım. Kutuda bir tane simsiyah hayvan derisinden sarılıp iplere bağlanmış dikdörtgen bir şey vardı. Ellerimle ne olduğunu hissetmeye çalıştım. Bunun bir kitap ya da defter olduğunu anlamadım.
Defter olduğunu anladım pardon. Önce küçük defteri açtım. Defterin ilk sayfasında babamın ismi yazıyordu. Defterin içinde yazanları hatırladığım kadarıyla babamın büyücülükle uğraştığını ve bunu çok, çok daha ileriye taşıdığı yazıyordu. Yaklaşık üç dört sayfa yazmış ve defterin kalanını da garip semboller ve insanlar isimleri vardı. Resimlerdeki insanlar tanıdık gelmiyordu. Merakıma daha fazla dayanamayıp ip, ip ve deriyle sarılmış diğer kitabı elime aldım. İpleri kopardım ve dışında deriyi çıkarıp attım. Kitabın içini açtığımda sayfaların arasında anlam veremediğim, anlatmaya gücümün yetemeyeceği garip şeyler yazıyordu. Sayfalara göz atarak bir elini omzuma koydu ve o an korkuya irkilerek ar- arkama döndüm. Karşımda ablam vardı ve arkalarında ablamın gece yanlarına gitti o, si o siyah insanlar vardı. Ablamla göz göze geldik. Gözleri yine simsiyahtı ve aşırı derecede korkunçtu. Bana yaklaşıp sarıldı ve teşekkür etti. O an deli gibi gülmeye başladım. Aklımı kaçırmıştım resmen. Suratımı duvarlara sürterek derimi soy soyduğumu hatırlıyorum. Ağlayarak dışarı çıkmıştım. Orman içinde gece bağırarak koş, koştuğumu ve ağaçlara çarptığımı hatırlıyorum. Kasabaya tekrar dönüp insanların gözünün önünde yerdeki inek dışkısını yediğimi hatırlıyorum. Bunlar neden yaptığımı bilmiyorum ama kasabadaki insanlar bir süre beni bir süre sonra beni öldüresiye dövdüler. Haftalarca komaya yattıktan sonra beni beni bu akıl hastanesine yatırdılar. Ablamın arkasındaki o kara adamlar her zaman beni ziyaret ediyorlar. Onlar her yerdeler. Aynalarda, duvarlarda, tuvaletlerde ve banyoda, her yerdeler. Sürekli annemin ve babamın beni yanlarına çağırdıklarını söylüyorlar. Karanlıkta uyumuyorlar çünkü karanlık onları besliyor. Karanlık hep kahkaha atıyorlar. Kutay E. Mardin, Nusaybin. Kutay E. Araştırmacı dostlarımıza başından geçenleri anlattıktan iki yıl sonra bulunduğu akıl hastanesinde kaçmış. Kutay E. hakkında her yerde arama kararı çıkarılmış. Ama ne, o, ne ölü ne diri hiçbir şekilde bulunamamış. Kasabanın çıkışındaki eski okulun altındaki mahzen ise olaylardan sonra tamamen çökmüş durumda. Kasabadaki ve civar, civar köydeki insanlar Kutay'ı kimi zaman geceleri dolanırken gördüğünü iddia ediyor. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah sevmişsinizdir. Hem de yirmi dakika olmuş ya. <sighs> Her neyse, çok uzatmayayım. Normal klasik sözlerimizi söyleyelim ve isterseniz videoyu sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Bana kitap önerinde, önerilerinde bulun. Okumamı istediğiniz kitaplar varsa yorumlarda belirtin. Onları okuyacağım. En çok beğeni alan kitabı okuyacağım. Bu kadar.